Kuzen görüyor musun? Tails'ta Sonic bir olmuş. Büyücüyü kaçırıyorlar.
Abi büyücü gidiyor lan. Nereye gidiyor bunlar?
Abi kesinlikle bunlar voodoo büyüsü yapmış. Sonic'i normal Sonic'i bulmamız lazım bizim.
Abi kesin bulmamız lazım bak.
Lan inanamıyorum, kaçırıyor kaydın altında. Çabuk voodoo büyü yapılan şeyi bulalım.
Tamam tamam hadi gidelim hemen.
Kayıtta mısın kuzen?
Kayıttayım.
Voodoo büyüsü yapılan yeri bulmamız lazım. Öncelikle Sonic bebeği var arkadaşlar bunun gibi bak. Huggy Wuggy burada, Kissy Missy bunlar. Bunların hepsi voodoo bebekleri ve biz de Sonic'in voodoo bebeğini bulmaya arıyoruz. Şu tarafta falan olabilir çünkü ben en son duran görüntüleri oradan almıştım arkadaşlar. Ama biraz dikkatli ol kuzen. Tails'la Sonic ikisi bir olmuş.
Tamam.
Büyücüyü kaçırmış arkadaşlar şu an mekana doğru.
Abi kim yapıyor bu büyüleri?
Sesi duydun mu? Abi dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu alanı falan göster.
Bismillahirrahmanirrahim.
Belki oralarda olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bazen biz göremiyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli. Eğer sizler fark ederseniz yorumlara yazın. Abi buralarda bir ses var lan.
Biliyorum çığlık gibi.
Orada orada orada. Orada kaçtı. Binanın içine girdi. Binanın içine girdi.
Binayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar oraya doğru gidelim. Oraya doğru gidelim.
Oğlum bak bu bina çok sıkıntılı, rengine bak.
Oğlum yanında iksir var. Ay, size göstermedim değil mi arkadaşlar?
İksir var.
Bakın yanında şöyle bir iksir var.
Göstermedi. Siz gö-
İçinde çok az bir öz kaldı.
Acı şaklabanı Mert.
Bunu çok zor zamanda kullanacağız kuzen. Bu ölüm büyüsü iksiri. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ve şu çiçeklerden özünü aldık ama başka şeyler daha var. O yüzden sıkıntılı, siz bulaşmayın. Gel gidiyoruz. Korkma sakın.
Oğlum bunların arasından mı geçeceğiz?
Ses geliyor.
Bunların...
Evet arasından geçeceğiz ama şunlara sakın dokunma.
Abi çok zor geçmek.
Arasından dokun geçiyorum. Dikkat et.
Ah.
Biri var oğlum, biri var. Sonic var, Sonic var, Sonic var, Sonic var.
Abi ne yapacağız? Nasıl? Oraya gitmemiz lazım ama.
Abi eğer... Ama oradaysa bence büyücüyü kaçırmış bunlar. Voodoo bebekleri yanında değil. Çünkü büyücüyü sıkıştırıp voodoo bebeğini alacaklar.
Doğru. Doğru, bebek başka bir yerde.
Biraz mantıklı düşünelim. Yoksa büyücüye neye ihtiyaçları var? Bizim sadece çöpün içine bakalım mı?
Bebeği bulmamız lazım bizim.
Abi çöpün içinde olabilir.
Bakalım.
Ah! Ses çıkıyor bundan.
Oğlum etkileşime geçiyor bunlar yoksa.
Bilmiyorum, yakınlaştık ya. Çöpün içi çek kuzen. Bir tane peçete var ve sıçmışlar, oraya bırakmışlar.
Aynı bir...
Pislikler ya.
Göstermeyin fazla.
Gösterme oğlum, ne kadar pis insan var burada.
Bir şey diyeceğim bak. Bu elindeki vodolar G P S görevi falan görmesin. Bizi bulmasınlar oğlum.
O yüzden oraya geçmiş de olabilirler. Şuraya bir atalım mı? Belki ters köşe yapar, Sonic'i yakalarız.
Aynen bak, her seferinde tuzağa düşüyoruz kuzen.
Bak şuraya atalım kuzen. Arkadaşlar bu elimdeki voodoo bebeklerini şuraya atacağım ve tuzağa çekeceğiz. Kamerayı da bir yere yerleştirip gizli bir yere saklanalım.
Tamam.
Hepimiz saklanalım ve Sonic'le Tails'ı yakalayalım. Bakalım gerçekten de işleyecek mi?
Aynen öyle.
Şuraya atıyorum ben o zaman.
Tamam.
Lan ikisi zaten canlan sesler falan geliyor. Kendi kendine zıplıyor. Şuraya atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Kamerayı yerleştir. Arkadaşlar sizler de görüyorsunuz. Şimdi ben bu iki voodoo bebeğini buraya atıyorum. Ve nereye saklanalım? Şunun arkasına saklanalım mı?
Olur.
Hadi gel gidiyoruz. Gel kuzen gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yoksa ölebilirsin. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nereden geçeceğim? Aha abi Sonic bana bunu fırlattı. Nasıl olabilir lan bu? Abi Sonic bana bunu fırlattı. Şevket ortalıkta yok. Şevket'e büyük ihtimalle kaybolma laneti yapmış. Bu Minecraft'taki lanetlere benziyor. Şimdi Şevket'i bulacağız ama voodoo bebekleri nerede bilmiyorum. Bak ikisi burada. Diğer Sonic voodoo bebeğini arıyorlar bunlar. Biraz hızlı olmamız lazım çünkü Sonic'i Şey Şevket'i kaçırdılar. Eğer Şevket'i bulursalar Voodoo bebeğini de bulurlar. Hadi gidiyoruz. Şu an hem Şevket'i hem de Sonic Voodoo bebeğini arıyoruz arkadaşlar. Neredesin Şevket? Şevket! Şevket neredesin? Bu tarafa bakalım. Bakın fark ettiyseniz biz kamera yerleştirip hemen şuraya saklanmıştık. Ben burada saklanıyordum. Ve Şevket'e bir şeyler oldu, böyle ışınlandı bir yere. Hemen üstüme de Huggy Wuggy Voodoo bebeği fırlattılar arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle Sonic yaptı. Şu Şevket'i arayalım. Şevket neredesin? Şevket! Şevket! Şevket neredesin? Şevket! Oğlum Şevket'e ne oldu? Oğlum nereye gittin sen? Şevket iyi misin? Abi Şevket'e bir şeyler oluyor arkadaşlar, fark ettiniz mi? Şevket! Beni hatırlamadın mı Şevket? Şevket! Ne oluyor? Hayır, hayır oğlum ne yapıyorsun? Şevket onları götürme bak, Sonic bizi yakalayacak. Şevket! Oh abi Voodoo bebeği burada. Sonic Voodoo bebeği burada. Ne yapıyorsun Şevket, iyi misin? Şevket! Oğlum onları bana ver, iyi misin lan? Abi yoksa bu Şevket değil mi? Kılık değiştiren maymun mu yoksa bu? Şevket vurma bana, ben senin dostunum. Kuzen Şevket kendine gel lütfen. Orman Tusyus kendine gel Şevket. Arkadaşlar bunu yapmak zorundaydım. Kısa bir baygınlık geçiriyor ama Şevket'in kendine gelmesi lazım. Şimdi elimde ölümcül bir iksir var, bakalım. Bu son iksir eğer ölecek. Eğer Şevket'se de Şevket'se de ölecek işte arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum, çok riskli ama umarım Sonic değildir. Hadi Şevket ne olursun uyan, yoksa bu ölümcül iksiri sana dökeceğim. Şevket sensin değil mi? Şevket Fefiş'i biliyor musun? Şevket, Şevket, Şevket bunu da... Ne oluyor? Şevket, Şevket değil arkadaşlar. Şevket değil, bunu açamıyorum. Açmam lazım. Açtım, açtım. Vallahi böyle dökeceğim arkadaşlar. O Şevket değil. Şevket o tarafa kaçtı görmüş olduğunuz üzere. Şimdi Şevket'in yanına gideceğim. Şevket, Şevket. Hala Şevket değil ama ben bilerek mal numarasını yapacağım arkadaşlar. Şevket'in olmadığını biliyorum. Ama bak oraya saklanıyor. Şevket. Ha bak gidiyor arkadaşlar. Kılık değiştiren bu baba. Ne kadar hızlı lan. Sonic buna iksir mi içirdi? Şevket buraya gel. Şevket. Aa, ne oluyor lan Şevket'e? Orada arkadaşlar görüyor musunuz? Şevket iyi misin? Şevket.
Ne oldu?
Bak Sonic misin lan sen?
Oğlum dur. Yapma bak, çok tehlikeli bir şey o, yapma.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne bu?
Bizim yaptığımız iksir. Söyleyemem adını.
Peki yararlı mı faydalı mı? Zararlı mı?
Hem yararlı hem zararlı.
Tamam o zaman biliyorsun.
Kapat onu.
Biliyorsun. Sonunda arkadaşlar Şevket kendine geldi ya da bilmiyorum ya, sana ne oldu az önce beni dövmeye falan çağırıyordun.
Oğlum ne oldu bana ya? Al şunu. Bir şey oldu mu?
Az yok.
Elin kanıyor.
Bir şey olmaz, senden önemli değil. İyi ki seni buldum. Bu arada bir şey diyeceğim.
Voodoo'lar nerede?
Ha?
Voodoo'lar nerede?
Voodoo'ları sen, sen kaçırmışsın Sonic. Voodoo'su nereden buldun?
Ben mi buldum?
Evet.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Dur.
Gel gidelim. Ne oldu?
Bir şey hatırlıyorum.
Ne hatırlıyorsun? Şevket bir şey hatırlıyor. Ne oluyor Şevket?
Biz karargaha geçtiğimiz zaman kafama bir şey çarptı.
Ha?
Sonic.
Sonic miydi?
Evet.
Neredeydi?
Limandaydı galiba.
Limana mı gideceğiz?
Bilmiyorum.
Voodoo bebekleri burada mı kalsın sence, alalım mı?
Bence Voodoo'ları alalım.
Bence de alalım çünkü kaçırabilirler.
Çünkü sürekli kayboluyorlar.
Aynen sürekli kayboldular, Allah'tan şu an burada. Bak kıpırdıyor. Görüyor musun?
Görüyorum.
Hadi alalım onları ya, çok sıkıntılı. Sen şu kamerayı tut.
Tamam.
Ben alıyorum, başıma bir şey gelirse hemen kaç, tamam mı?
Tamam.
Bana...
Hayır, iksirimiz var.
İksirimiz var da sen yine de kaç güzel. Aldım arkadaşlar bakın. üç tane oldu. Bu da Sonic Voodoo bebeği. Şimdi hazır mısın Sonic Exe'ye sıkıntılar vermeye?
Hazırım.
Bakın parmağında yine var arkadaşlar. Bunun içinde olduğu için göremiyorsunuz. Bastırıyorum şu an Sonic. Duydun mu sesi?
Duydum.
Canı acıdı galiba.
Evet.
Burnunu bastıran nefes almaz bence.
Evet evet.
Duyuyorsun değil mi sesleri? Hemen itki veriyor.
Duyuyorum, hırıldıyor hırıldıyor.
Büyük ihtimalle bu taraflarda ses çünkü oradan geliyor. Bence çok mantıklıydı böyle yapmamız ama vallahi bak seni kaybedeceğim diye çok korktum kuzen ya. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. İyiyim şu an.
Ha iyi bari. Az daha adam az daha iksir döküyordum. Ne oldu sana böyle?
Uf, bilmiyorum ya. Nasıl bir belaya bulaştık biz.
Seni hipnoz etmişler. Bir şeyler yapmışlar sana ya. Neyse. Gidiyoruz. Aa orada orada orada.
Lan!
Görüyor musun?
Görüyorum.
Sesler de oradan duyuluyor zaten.
Evet.
Gidelim oraya doğru. Şu an arkadaşlar bakın elimde hala voodoo bebeği. Sımsıkı sarılıyorum ki kaçmasın bundan. Kaçarsa büyük sıkıntı.
Lan!
Oha! Bunlar ne? Gemileri görüyor musun?
Görüyorum.
Eski gemiler hepsi. Hiçbiri kullanılmıyor. Lan buraya daha önce hiçbiri gelmemiş o zaman insan.
Abi hurda.
Yavaşça gidelim abi.
Hurda gemiler buraya nasıl geliyor?
Bilmiyorum ki. Bakın şurada bir şeyler var, orada dönüyor. İksir yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada kaçırdıkları gerçekten de büyücüymüş. Bu büyücü sayesinde voodoo bebeği ortaya çıkmış. Yoksa çıkmıyordu. Gel gidelim. Bence büyücü bizden.
Olabilir.
Çünkü bu voodoo bebeğini yaptı.
Kaçırdıklarına göre.
Aynen aynen. Gel kuzen. Bayağı sıcak ama ha. Sonic sıcak yerleri seviyormuş kirpi Sonic.
Evet.
Bunu aşağı atsam acaba Sonic'e ne olur? Atayım mı?
Bence kaybetmeyelim.
Vurayım mı ama?
Vur demire vur bir tane.
Duydun mu sesi?
Oğlum şuradan bir ses geliyor bak.
Şurada şurada. Denizin içine girdi. Denizin içine girdi. Gör, gör, gördün mü?
Dalgalar çıkıyor lan.
Aynen aynen.
Köpükler geliyor.
Arkadaşlar bakın şurada da gemiler falan batmış fark ettiyseniz. Köprüsü sallanıyor. Ya orada bir şeyler var. Çekme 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 çekme.
Neden? Neden?
Kanlı oğlum, Tails yaralanmış. Arkadaşlar bugün Sonic'in bana attığı konuma geldim. Bakın mesaj atmış bana, görüyor musunuz? Aha da burada arkadaşlar. Bakın bilinmeyen numara yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Doğan sana dün gece söylediğim yere geldin mi? Ve sonrasında konum atıyorum. İksir hazırla ve gel sen de Sonic'in bir üyesi olacaksın yazmış. Hemen mesaja şöyle tıklıyorum gözünüzün önünde. Bakıyorum böyle, bakın bilinmeyen numara okunmamış mesaj olarak gözüküyor. WhatsApp'la bana ilk defa mesaj attı. Bu da görmüş olduğunuz gibi Sonic'in resmi. Ve yanımda şöyle tuzak olma ihtimaline karşı bir çanta aldım. Eğer Sonic bana yamuk yaparsa bu çantanın içindeki ekipmanlarla onu kahredeceğim. Bekle beni Sonic. Hemen kalkalım. Bakın konum attı şu an. Aha attı. Arkadaşlar şöyle göstereyim görebilirseniz eğer. Attığı konum burada ve bir saate kadar konum açık. Şu an Mersin'in Luna Parkı'ndayım. Sahile çok yakınım. Sonic de tam olarak burada beni bekliyor. Bu bahsettiği iksir de benim Sonic olabilmem için bir yetenek iksiri. Hazırsanız bu çantanın içindeki iksirleri çıkartacağım ve iksiri hazırlayacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten de. Şimdi arkadaşlar iksir şişesi şu an elimde. Görmüş olduğunuz gibi içinde azıcık bir öz var. Bu öz Deep Web'in otuz birinci katmandan satın alabiliyorsunuz ve çok çok pahalı. Değeri yetmiş yedi bin T L. Sıkıntılı bir iksir. Hemen şöyle kapağını açıyorum, yere bırakıyorum çünkü bu şişenin içerisine eklememiz gereken bir takım şeyler var. Mesela orman tuz özü arkadaşlar. Bu da saf altın madeninden yapılıyor. Gerçekten çok değerli. Bu da pahalı ama açabilirsem eğer. Aha açtım şu an. Bu cam şişenin içerisine döküyorum azıcık. Çünkü çok değerli. Bunu başka şeylerde de kullanacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birazcık döktüm. Ve bunu pek göstermeyeceğim çünkü bu sakıncalı. Bunu kesinlikle denemenizi istemiyorum. Fare kanı var bunun içerisinde. Evet gerçekten de fare kanı var. Döküyorum bunu arkadaşlar. Şimdi Şöyle yavaşça döküyorum. Aha bakın. Görmüş olduğunuz gibi kırmızıya dönüştü. Bunun üstüne biraz su ekleyeceğim. Biraz da böyle normal bildiğiniz çeşme suyu da olur. Suyu ekliyorum. Aha ekledim abi. Bunun tadı acaba nasıl çok merak ediyorum. Bahsettiği iksir burada. Ve ben bunun kapağını kapatıp gidip Sonic'le birlikte buluştuktan sonra bunu içeceğim. Bakalım neler olacak çok merak ediyorum. Kokusu berbat, leş gibi ama yeteneğimiz olacak sonuçta. Ben bunu içmeye razıyım gerçekten de. Her şeyi hazırladım. Sonic'in yanına gitmeye hazırım. Hala abone değilseniz abone olun bu arada. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda Sonic'in bana attığı konuma geldim. Deniz kenarı ve etraftan garip garip sesler geliyor duyuyorsanız. Şimdi dakika. Görüyor musunuz abi? Görüyor musunuz? Oralarda bir dalgalık var. Sanırım Sonic nokta exe denizden geliyor. Akdeniz'deyim şu an. Ve Mersin'de Sonic Exe ile Sonic kapıştıracağız. Şimdi iksiri merak ediyorsunuz ama öncelikle bir Sonic'in yanına gidelim. Çünkü Sonic'in sesleri geliyor. Orada abi. Orada ben gösteriyorum sizlere. Bakın iksir şişem burada. Çantama koymuştum ve getirdim. İksir şişemle birlikte Sonic'in yanına gidiyorum. Bu ne? Mezar olabilir mi? Bak bu bunun içinde bir şeyler olabilir abi. Çok dikkatli arkadaşlar. Açıyorum. İçinde bir, bir şey kıpırdıyor. Abi içinde bir şey kıpırdıyor. Ne var lan bunun içinde? Galiba içinde bir şeyler var ama kıpırdıyor ama açamıyorum arkadaşlar. Aha o ne? Abi o Sonic mi yoksa? Abi görüyor musunuz? Bakın yakınlaştırıyorum kameraya. Çok dikkatli bakın. Arkadaşlar galiba o Sonic. Lan, lan bu ne? Abi bu ne? Kesin Huggy Wuggy var burada. Arkadaşlar bakın Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'yi buraya koymuşlar. Bu tuzak olabilir mi bilmiyorum. Huggy Wuggy'yi de hemen alıyorum yanıma. Kissy Missy de burada arkadaşlar. Sanırım denizin keyfini çıkartıyorlar ama burada iksir şişemi buraya koyuyorum. Biraz ısınsın çünkü çakmakla altını yakmam gerekiyor. Şimdi Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi izleyelim. Ay, elimi ısırdı pislik ya. Hala elimi ısırıyor. Oğlum ben seni kurtarmamış mıydım? Şerefsiz. Bakın arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin dişleri çok güçlü. Aynı şekilde Kissy Missy'nin de dişleri çok güçlü. Ama bunlar yatıyor. Öyle bir yatış hem de güneşleniyor lan. Karardın geri zekalı lan. Neyse bunlar arkadaşlar böyle arkadaş arkadaş dursun. Bu ne? Abi bakın arkadaşlar burayı delmişler. Huggy Wuggy sana ne yapmışlar böyle? Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi Sonic orada galiba. Bak Sonic orada. Sonic. Sonic. Oğlum kıpırdıyor, eli kıpırdıyor. Bakın çok dikkatli bakın. Arkadaşlar yakınlaşıyorum. Elini görüyor musunuz? Eli kıpırdıyor yavaştan. Aha. Yana doğru gidiyorum arkadaşlar. Umarım bir tepki vermez. Uyuyor mu lan Sonic? Sonic kalk lan. Sabah oldu. Sonic. Gözler açık, gözler açık. Bismillahirrahmanirrahim. Sonic. Sonic öldün mü? Sonic. Sonic. Abi ne yaz uykusuna mı yattın, ne yaptın? Kenara çekilme arkadaşlar. Boğulmuş olabilir Sonic. Gözleri açık gitmiş olabilir. Şöyle bir şey yapalım. Kalp masajı falan verelim. Olmazsa öpüşürüz çünkü ağzındaki suyu çıkartmamız lazım. Sonic. Sonic uyan uyan. Sonic exe gelecek birazdan. Sonic. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Kesinlikle size yapmayın çünkü ben gay değilim. Bakın Sonic'in ağzından suyu çıkartacağım. <coughs> Sonic yaşıyor musun? Aa, ses çıktı, ses çıkarttı, ses çıkarttı. Duydunuz mu arkadaşlar? Sonic'ten ses çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Sonic, Sonic niye kıpırdamıyorsun? Galiba arkadaşlar felç olmuş olabilir. Çünkü akciğeri suyla dolmuş. Öyle bir çıkarttım ki suyu. Tuzlu tuzlu su açacakla bağını merdiven gibi. Şimdi çantamda bir şeyler daha vardı. Onu sizlere göstereceğim ve çok şaşıracaksınız. Hemen şöyle çıkartıyorum. Aha da vallahi çıkarttım. Bunu denizin, deep web'in, deep web'in denizinin içinde buldum. Hatta bak bu ses çıkartıyor. Diye dinleyin. Şuraya geçeceğim. Burada hiç ses çıkmaz. Yani denizden ses çıkmaz.
Aha bak duyuyor musunuz? Bu normalde bir salyangoz kabuğu ama bundan garip garip ses çıkıyor arkadaşlar. Suyun içine atarsak bu canlanıyormuş. Onu merak ettim. Bak içi bomboş ama içinden salyangoz sümüklü böcek yerine başka bir şey çıkıyor. Suyun içine atıyorum abi. Aa bakın. Çok dikkatli bakın. Atıyorum suyun içine. Gelmesini bekleyeceğiz. Suyun sadece gelmesini bekleyeceğiz. Koydum kamerayı şuraya. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Görenler yorumlara kalp yazsın. Ama bu daha hiçbir şey çünkü bu iksiri daha içmedik. Sonic Exe tam olarak şuralarda bir yerlerde. Şimdi bu iksiri içeceğiz. Bir bakalım gerçekten değişik bir karaktere dönüşecek miyiz, onu çok merak ediyorum. Abi iksirin kapağını açıyorum. Yavaştan bir kokusuna tekrar bakacağım. Bayağı bir değişmiş lan bunun kokusu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kötü bir şey olmaz. <coughs> Çok kötü bir tadı var. Kesinlikle denemeyin. Abi bir şeyler görüyorsanız kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Tamam mı? Sen kimsin lan? <laughs> Çekme beni. Çekme. Arkadaşlar bayıldım. Yanımda biri var. Ama kafasını göstermiyor. Kendine çevir kamerayı. Kendine çevir. Seni de görsünler. Seni de görsünler. Çekme lan beni. Neyse beni çekiyor. Yapacak bir şey yok. Bayılmışım ben buraya iksir içtikten sonra. Ellerim ellerim değişmiş. Her yerim kır olmuş, öyle mavi mavi olmuşum lan ben. Ne oldu arkadaşlar bana ya? Bana kesinlikle video like atın, bana bir şeyler oluyor çünkü. Şöyle tekrar denizi göstereceğim sizlere. Sonic Exe burada mıydı en son? Burada şuralarda bir yerdeydi. Ve şu an yok, kayboldu. Oo, orada, orada bir delik var. O delikte bir şeyler kıpırdıyor. Çok dikkatli bir şekilde o deliğe bakalım abi. Deliklerde şifre veya herhangi bir şey olabilir. Bakın arkadaşlar, yakınlaştırıyorum. Uzaklaştırıyorum. Buraya koyuyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Abi yok. Şu an bir şey fark edemedim, göremedim. Sadece bu elimizde Sonic var. Sonic nerede lan Sonic? Ben buraya koymuştum. Lan az önce buradaydı Sonic. Hatta şuradan almıştık. Şurada kart masajı falan yapıyorduk. Nereye gitti lan Sonic? Bak Hagi Vagi ile Kisimizi burada arkadaşlar. Yukarı çıkalım bir bakalım. Yukarı çıkmış olabilir mi Sonic? Sonic! Neredesin? Arkadaşlar Sonic'i görebilenler varsa kesinlikle yorumlara yazsın. Çünkü ben göremiyorum. Sonic! Nereye gittin Sonic? Sonic yok. Sonic kaçmış olabilir mi? Acaba bize tuzak mı kuruyorlar? Lan yoksa X'e mi, Sonic X'e mi kaçırdı? Bu ne? Bu ne? Eskiden burada yapımı vardı. Bakın arkadaşlar fayanslar görüyorsunuz. Eskiden demek ki buralar bir şeyler olmuş. Sonic neredesin? Sonic! Sonic şuraya mı gitti lan acaba? Oraya bir bakalım arkadaşlar. Bakalım buralarda mı? Kesinlikle görenler varsa yorumlara yazsın. Çünkü Sonic'i bulmamız lazım. Sonic'i bulmazsak bizim ağzımızda Sonic burada. Sonic nasıl buraya geldin lan? Abi ne olmuş lan Sonic'e? Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, onu almam lazım. Onu almam lazım. Arkadaşlar inşallah ölmeyiz. Çünkü derin bir çukur var burada. Sonic, Sonic elini uzat. Sonic elini uzat. Aferin sana. Aferin. Senin sonunda seni kurtardım. Sonic iyi misin? Sonic arkadaşlar hala kıpırdayamıyor. Eğer bu kıpırdayamıyorsa demek ki birisi bunu buraya getirmiş. Kim getirdi lan acaba? Etrafımıza bir gizlice bakalım arkadaşlar. Yakınlaştırıyorum kamerayı. Bir şeyler görüyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Ama ben şu an hiçbir şey fark edemedim. Bu Sonic'in buraya gelmesi saçma. Bakın şu an elimde Sonic.
Sonic'i içinde bir şeyler var. Lan dinleme cihazım var içinde. Abi içini açalım mı Sonic'in? Arkadaşlar içini açmamı istiyor musunuz Sonic'in? Lan nereden açılıyor ki bu? Makasla ben bunu kesemem, ölür yoksa. Ağzından falan mı çıkartsak? Sonic ağzını aç. Ağzını aç kuzum. İçine giremiyorum çünkü ağzı da kilitlenmiş bunun. Ne yapmışlar lan bu Sonic'e? Abi bir hiç mi bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Lan. Lan. Ses çıkarttı. Abi hiç ses çıkartmıyordu bu Sonic. Sonic iyi misin? Sonic. Bu egze olmasın arkadaşlar. Gözleri yeşil ama ya. Kırmızı olsaydı egzesi olur. Abi ne oluyor lan? Az önce hareket etti Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Yakınlaştırıyorum çünkü gitmeye korkuyorum. Bakın arkadaşlar kıpırdıyor kıpırdıyor kıpırdıyor. Elleri kıpırdıyor. Ve ses çıkartıyor. Huggy Wuggy. Eğer buradaysan yanıma uç. Bakın bak görüyor musunuz? Oraya uçtu arkadaşlar. Buradan buraya uçtu. Şimdi aynısını Kissy Missy yapacağım. Kissy Missy. Eğer beni duyabiliyorsan havaya uç. Baba baba bak yine yine hareket etti. Oraya kaçtı arkadaşlar, gördünüz mü? Kissy Missy de oraya uçtu. Sadece Sonic gidemiyor. Sonic buradaysan uç. Uçamıyor çünkü elime tutuyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse bunu buraya koyalım. Düşmesin yine. Huggy Wuggy burada bak. Kissy Missy de oraya uçtu. Niye bunlar böyle garip garip hareketler yapıyor? Hiçbir benim fikrim yok. Şu an korkudan konuşamıyorum zaten. Kissy Missy iyi misin? Bakın arkadaşlar dişlere bakın. Bakın. Yine ısırdı pislik. Oğlum niye beni ısırıyorum ben? Ben dost karakterim. Bunun içinde hiçbir şey yok. Huggy Wuggy'nin de içinde hiçbir şey yok. Niye bunlara zarar veriyorlar bilmiyorum ya. Aa, bakın gözlerini görüyor musunuz? Haşakla Banu Merzivan gibi. Lan kıpır diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kıpır diyor. Videoyu iki yüz saniye geri alın görüyorsunuz. Aa baba. Ellere bakın. Bakın arkadaşlar çok dikkatli bakın. Kıpırdıyor. İmkansız tek başına böyle kıpırdaması ya. Nasıl kıpırdayabilir bu felç ama? Ha. Lan oradan geçti. Şuradan geçti. Nereye gitti? Tekrar şuraya falan mı girdi? Böyle arkadaşlar şuradan Sonic nokta x'de gördüm. Gözleri kıpkırmızıydı. Şunun içine kaçtı. Abi bir şey diyeceğim. Biz bu karakterimizin özelliğini yani iksir içmiştik ya. Bunu nasıl kullanabiliriz ki? Acaba elimizden bir şey. Abi elim masmavi lan. Nasıl olabilir bu? Bilmiyorum ya. Aha orada. Orada saklan saklan. Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağız buradan? Atlamam lazım aşağı aşağı atlarsam ölürüm. Ah. Evet atladım sonunda. Şuraya biraz bir bekleyelim arkadaşlar çünkü Sonic Exe olsun diğerleri olsun hepsi benim peşimde. Şu etrafı göstereyim sizlere, bir şeyler görebiliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam mı? Lan şu ne? Abi şu ne? Lan oğlum bu sesler nereden geliyor?
Önündeki kağıda bir şeyler yazacaksın. Sana söyleyeceğim işte.
Denize mi gitsem lan acaba?
Spiderman.
Şu an denizin içi en güvenli yer. Ama bilmiyorum ya, Sonic Exe'ye yakınız, eğer bizi görürse affetmez. Çanta, çanta, çantayı unuttuk. Ama çantayı da alırsam Sonic Exe görebilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Geliyor. Sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Abi çok yakın, çok yakın, çok yakın. Ya Sonic'e zarar verirse? Bilmiyorum ya. Hepsini alıp kaçsak mı? Arkadaşlar bence hepsini alıp kaçalım, yoksa bu şu an gitti arkadaşlar. Şimdi yavaşça çıkıyorum. İksir şişemiz hala burada. Öncelikle şunu bir çantaya atalım. Bunu kaybetmememiz lazım çünkü çok değerli. Şu içine atıyorum arkadaşlar. Evet attım. Şimdi Sonic'le Huggy Wuggy olsun, Kissy Missy olsun hepsini alacağım çünkü. Ah, ah düşüyordum lan az daha. Huggy Wuggy burada. Sonic burada. E Kissy Missy nerede? Lan o da buradaydı. Nereye gitti lan? Huggy Wuggy bir dakika buraya mı kaçtı? Yo burada değil. Huggy Wuggy ya bunlar niye kayboluyor sürekli? Tamam şunları bir alalım arkadaşlar. Diğeri nerede? Kissy Missy neredesin? Ki aa buradan ses geldi. Aa bu burada burada burada. Bunu alalım arkadaşlar. Buraya nasıl gitti lan? Oğlum bence bunlar Sonic X'e hareket ettiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü gerçekten sıkıntılı varlık bunlar. Hemen Kissy Missy'i de alıp götüreceğim buradan ya. Arkadaşlar üçünü de çantaya koydum ve direkt eve gidiyoruz. Videoya like bombalaması bekliyorum. Herkes like atsın ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Instagram'dan takip edin Doğan Göksu. Hoşçakalın. Bay bay.